Haydi gelin sizi biyolojinin o devasa fikirlerinin doğduğu anlara götüreyim. Birlikte canlılar dünyasının en büyük sırlarını çözen, dünyaya bakışımızı kökünden değiştiren o inanılmaz keşiflerin izini süreceğiz. Düşünsenize, bir zamanlar insan vücudu tam bir kapalı kutuydu. Sadece dışarıdan gördüklerimizle yetinmek zorundaydık. İşte bu anlatı, o kutunun kilitlerini nasıl açtığımızın, yani çıplak gözle gördüklerimizden başlayıp hücrelerin ve moleküllerin görünmez dünyasına kadar nasıl uzandığımızın hikayesi. Yolculuğumuzun ilk durağı, bilim insanlarının artık sadece bakmakla kalmayıp bu insan makinesinin nasıl çalıştığını ölçmeye karar verdikleri o an. Artık soru neye benziyor değil, nasıl çalışıyor ve bunu nasıl ölçeriz idi. İşte her şey bu merakla başladı. Ve işte sahneye çok ilginç bir isim çıkıyor, Santorio Santorio. Bu İtalyan hekim metabolizmanın sırrını çözmek için inanılmaz bir şey yaptı. Kendisine özel bir tartı sandalyesi tasarladı ve yediği her lokmayı, içtiği her yudumu, hatta vücudundan çıkan her şeyi bile tek tek ölçtü. Neden mi? Çünkü kafasında basit ama devrimsel bir soru vardı. Girenle çıkan arasındaki o kayıp kütle nereye gidiyordu? Peki sizce bu deney ne kadar sürmüştür? Bir hafta mı? Bir ay mı? Hayır, tam otuz yıl. Evet evet yanlış duymadınız. Santorio hayatının otuz koca yılını her gün ama her gün bu sandalyede kendini tartarak geçirdi. Yani bu nasıl bir sabır, nasıl bir bilimsel adanmışlıktır? Gerçekten akıl alır gibi değil. otuz yılın sonunda ne buldu peki? Çok ama çok önemli bir şey. Vücudumuzun sadece bizim bildiğimiz yollarla değil, aynı zamanda nefes alıp verirken ve derimiz yoluyla, yani bizim hissedemediğimiz bir şekilde sürekli kütle kaybettiğini ispatladı. Bu, metabolizma denen o dev mekanizmayı anlamak için atılan ilk istatistiksel adımdı. Yaşamın ölçülebilir bir süreç olduğunun ilk somut kanıtıydı. Şimdi ölçeği biraz değiştiriyoruz ve mikroskobun icadıyla açılan bambaşka bir kapıdan giriyoruz. Artık bizi hasta eden o görünmez düşmanlarla tanışma vaktimiz geldi. Bu, hastalıkları anlama şeklimizi sonsuza dek değiştirecek bir devrimdi. O zamanlar ortada iki büyük fikir çarpışıyordu. Bir tarafta yüzyıllardır kabul gören miyazma teorisi vardı. Yani hastalıkların sebebinin kötü hava ve pis kokular olduğu düşünülüyordu. Karşısındaysa yepyeni, devrimci bir fikir vardı: mikrop teorisi. Bu teoriye göre asıl suçlu gözle göremediğimiz o minicik canlılardı. Bu, kelimenin tam anlamıyla tıbbı temelden sarsan bir iddiaydı. Ve tabii bu fikir sadece teoride kalmadı. Mesela cerrah Joseph Lister'ın şu sözlerine bir bakın. Aslında söylediği şey inanılmaz mantıklı. Eğer hastalıkların sebebi bu küçük parçacıklarsa, o zaman onları yok ederek hastalıkları önleyebiliriz. İşte bu kadar basit bir düşünce antiseptik cerrahinin ve bugün hayatımızın parçası olan modern hijyen anlayışının temellerini attı.
İyi de tamam, mikroplar var ama hangi mikrobun hangi hastalığa yol açtığını nasıl kesin olarak ispatlarsınız? İşte bu noktada Robert Koch devreye giriyor ve adeta bir dedektif gibi şüpheye yer bırakmayan bu dört adımlık dahiyane yöntemi geliştiriyor. Bu adımlar sayesinde artık bir mikrop ile bir hastalık arasındaki bağ kesin olarak kurulabiliyordu. Bu yöntem tıp biliminin adeta altın standart haline geldi. Yolculuğumuzda daha da derine iniyoruz. Mikropları bir kenara bırakıp onlardan bile daha küçük bir ölçeğe, moleküllerin dünyasına dalıyoruz. Peki şimdi neyi merak ediyoruz? Bizi hayatta tutan o kimyasal motorun, yani vücudumuzun yakıtını nasıl ürettiğini? İşte biyolojinin bir sonraki büyük dönemini başlatan soru bu. Yediğiniz bir elma nasıl oluyor da size koşacak, düşünecek, hatta şu an beni dinlemenizi sağlayacak enerjiyi veriyor? Vücut bu dönüşümü nasıl başarıyor? Bu, yaşamın en temel kimyasal sırlarından biriydi ve çözülmesi gerekiyordu. Bu büyük sorunun cevabı aslında tek bir kelimede saklı. Metabolizma. Metabolizmayı vücudumuzun durmaksızın çalışan o görünmez motoru gibi düşünebilirsiniz. Yediğimiz her şeyi enerjiye, yeni hücrelere ve tabii ki atığa dönüştüren o muazzam kimyasal reaksiyonlar bütünü. Kısacası yaşamın ta kendisi. Peki bu kimyasal motor ne tür yakıtlar kullanıyor? Bu konuda ilk büyük adımı William Prout attı. bin sekiz yüz yirmi yedide yiyecekleri üç temel gruba ayırdı. Şekerliler, yağlılar ve albüminliler. Bu isimler bugün bize biraz garip gelse de aslında bunlar hepimizin bildiği karbonhidratların, yağların ve proteinlerin ilk haliydi. Yani beslenme biliminin temelleri o günlerde atılıyordu. Ve şimdi yolculuğumuzun zirvesine, en modern ve belki de en şaşırtıcı katmanına geliyoruz. Makineyi anladık, yakıtı anladık. Peki ya o makineyi çalıştıran kullanım kılavuzu? İşte şimdi yaşamın kodunu, yani genetiği ve D N A'yı keşfetme zamanı. Sonunda anlaşıldı ki bütün bu karmaşık biyolojik süreçleri yöneten nihai bir plan var ve bu plan D N A adını verdiğimiz bir molekülün içinde yazılı. Bir hücrenin ne yapacağını, nasıl büyüyeceğini ve en önemlisi bu bilgiyi bir sonraki nesle nasıl aktaracağını belirleyen kod işte buydu. Yüzyıllardır süren bu anlama çabasının doruk noktası tam da bu keşifti. İşte tüm bu keşifleri bir araya getirdiğimizde modern biyolojinin üzerine kurulduğu dört temel direk karşımıza çıkıyor. Bütün canlıların hücrelerden oluştuğu, zamanla çevreye uyum sağlamak için değiştiği, yani evrim, yaşam kodunun D N A ile aktarıldığı genetik ve vücudun o muhteşem iç dengesi, yani homeostaz. Yaşamı anlamak için bu dört ilkeyi bilmek şart. Şöyle bir durup düşününce, insan bedenini bir bütün olarak incelemekten başlayıp organlara, mikroplara, moleküllere ve en sonunda yaşamın en temel yazılımı olan D N A'ya uzanan bu yolculuk gerçekten de baş döndürücü. Anlayışımız hayal bile edemeyeceğimiz kadar derinleşti.
Evet, belki de yaşam kitabını okumayı öğrendik. Ama bu hikayenin sonuna geldiğimiz anlamına gelmiyor. Aksine okuduğumuz her yeni sayfa bize aslında satır aralarında daha ne kadar çok gizem olduğunu gösteriyor. Ve bilimin bu heyecan verici yolculuğu, inanın bana, daha yeni başlıyor.